Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi çok şükür iyiyiz. Kızımla beraber hazırlandık. Hatta saçlarımı Yarenciğim yaptı. Düzleştiriciyle böyle hafif dalga verdi. Ama ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Çünkü Zonguldak'ta salık saç imkansız derecede çok sıcak. Ablama gideceğiz. Ablam kalkmış zaten, işlerin çoğunu halletmiş. Ben de biliyorsunuz kurabiye yapmıştım. beş beş buçuk gibi misafirleri gelecek. Dün sizlere göstermeyi unutmuştum. Ablam bana güzel bir elbise aldı. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Kıyafetlerimizi falan hazırladık. Yaren'le beraber bir on dakikaya kadar çıkacağız. Melek abla geldi. Onlar şimdi annemle beraber balkonda çay içiyorlar. Böyle arkadaşlar, yine her zamanki gibi çok sıcak, çok nemli Zonguldak. İnşallah sizler iyisinizdir. Az sonra tekrar görüşmek üzere. Elbisem bu şekilde arkadaşlar. Şöyle boy aynası varken göstereyim sizlere. Mavi elbiseyi çok soran arkadaş olmuş. O gün hiç çekmek aklıma gelmedi. E, tabii ki bir iki kilo daha zayıf olsam daha güzel dururdu ama yine de e, böyle hoş durdu. Ben beğendim yani. Hatta demin giydiğimde babam bile beğendi. Sadece boyu sanki bir tık uzun. Şurası da böyle birazcık içeri aldıracağım. Burayı aldırırken olmazsa boyunu da kestiririm diye düşünüyorum. Ama deseni bu şekilde gördüğünüz gibi benim çok hoşuma gitti. Ablamla beğendik, aldı. Ablamın hediyesi oldu bana sağ olsun. Keselerine bin bereket. Oradaki elbiseler çok güzeldi gerçekten. Eğer böyle hani zayıf olsaydım, müsait olsaydı böyle giymeye vücudum, inanın alırdım. Ablamın tuttuğunu özellikle ben çok beğendim. Ablamın almasını istedim ama ablam çok elbisem var almayayım dedi. Elbisem bu şekilde, sizlere böyle göstereyim istedim. Buradan lastikli, kırk T L'ye de çok çok uygundu. Tiril tiril tam bir yaz elbisesi. O zaman şimdi biz on dakikaya kadar kızımla çıkalım. Daha sonra görüşürüz inşallah. Biz şimdi Yaren'le beraber indik. Şu Aksu'ya gireceğiz arkadaşlar. Çünkü ablam orada dün ekmeklik beğenmişti. Bir bakacağım, eğer güzel renk varsa ablama ekmeklik alacağım hediye. Dün çünkü eniştemle beraber bana hiçbir şekilde para harcatmadılar. Ben de bugün ona böyle güzel bir hediye alayım.
Şöyle hediyeyi aldık. Şimdi ablamların durakları ötede. Oradan hemen otobüse bineceğiz ve ablamlara geçeceğiz. Çünkü sırılsıklam olduk. Gerçekten çok sıcak. Kara yemişler. Aşağıki ağaçta daha fazla var. Ama şöyle yakından göstereyim. Bayağı kararmışlar bakın. Çok güzel.
Bu arada biz geldik. Hey maşallah. Biz ablama geldik arkadaşlar. E, kurabiyeleri hemen ablam kaplarına aldı. Her şeyi hazırlamış. İnanın tabaklara kadar hiç uyumamış ama. Sadece patatesin şeklini ben vereceğim. Malzemelerini, her şeyini katmış. Şimdi sizlerle birlikte patatesi yapacağız. Acayip sıcaktı. Eniştem de daha da sıcak olacakmış diyor ama nasıl dayanacağız bilmiyorum. Nem anormal derecede var. Böyle evi de gördüğünüz gibi her zamanki gibi misler gibi. Şimdi hemen mutfağa geçeyim. Patatesli salatayı yapalım. Ondan sonra zaten misafirlerimiz gelirler. Dünkü yastıkları da bu koltuğa koymuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Vallahi ben ablamın koltuklarına geldikçe daha çok hayran kalıyorum. Koltuklarımı değişesim geliyor böyle. Çok güzel. Rabbim güle güle günlerde kullanmayı nasip etsin. Ben de buradayım. Size söylemiştim, ablam tabaklara kadar her şeyi hazırlamış. Sadece bunun şeklini ben vereceğim. Şöyle silikonlu kalıpla vereceğiz. Patatesleri haşlamış. Havuç, dereotu, maydanoz, turşu, karabiber, limonu, tuzu, yağı, her şeyini katmış. Ben güzel şeklini vereceğim, yoğuracağım. Bir tek bu kalmış. Aralarında yoğurt koyacağız.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you order drinks alright, make us so hot, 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 hot. It's like you play a game. The end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space while sober, had a drink. Can I come over now? Can't manage to say no. I can stand to be alone. Let's meet up, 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 up. I did listen to you, but clearly I was fool. Now thanks a lot, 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 lot. You handsome, I can't lie. Behind a lovely smile, it's quite messed up, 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 up. Gentleman at night, still order girls online. You swept the f- You say you can't behave when drinks comes in your way. Please shut up, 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 up.
You said you needed space, felt sober, had a drink, and I come over now.
Patatesler bu şekilde hazır. Şimdi ablam sarımsaklı yoğurt yaptı. Misafirler geldikten sonra hemen şu kısımlara sarımsaklı yoğurdu dökeceğiz. Üzerini dereotuyla mısırla süsleyeceğiz ve salatamız hazır olacak.
Hunting down, runs around, pretends never seen her in town. Now I have the guts to say you stop, don't call him to behave. Need to make up my mind, this gentleman lives night by night. Night by night, night by night. This gentleman lives night by night, night by night, night by night. This gentleman lives night by gentleman at night. Still order girls online, use what you say, you can't behave. When drinks comes in your way, night by gentleman at night, still order. You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. Gentleman at night, you order drinks alright, make us so hot, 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 hot. It's like you play a game, the end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space, felt sober, had a drink, and I come over now. Can't manage to say no, I can stand to be alone. Let's meet up, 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 up. I did listen to you, but clearly I was full. Now thanks a lot, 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 lot. You handsome, I can lie. Behind a lovely smile, it's quite messed up, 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 up. Gentleman at night, still order girls online, use what the f-
Ablamın misafirleri geldi. Şimdi şöyle sofrayı kurduk. Hep beraber oturacağız. Güzel beş çay içeceğiz.
Allah Allah.
Bayağı bir oturduk arkadaşlar. Misafirlerimiz şimdi gidiyorlar. Ablamla eniştem yolcu etmeye çıktılar. Hemdineciğim burada kalacak, ablamın küçük görümcesi. Güzel, keyifli saatler geçirdik fakat çekim yapamadım. Malum kalabalıktık. Evet arkadaşlar, az önce çektim gördünüz. Ablamın misafirlerini yolcu ettik. Hemdineciğim burada kaldı. Ablamın küçük görümcesi. Ee, biz bayağıdır Hemdine ile böyle vakit geçiremiyoruz. Normalde Zonguldak'a geldiğimde görüşürüz, böyle otururuz, konuşuruz ama bir iki senedir kısmet olmadı değil mi? Bir iki sene oldu Hemdine. Kendisi de çalışıyor, zamanı da yok. Biliyorsunuz ablam da çalışıyor. Her neyse misafirler gitti. Ablam şimdi tekrar çay suyu koydu. Bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Gelen misafirlerimizin gelini olacakmış. Gizem kardeşim benden selam bekliyormuş. Gökçe Bey'den Gizem'e buradan öpücükler, selamlar gönderiyorum. O da beni izliyormuş. Özel selam istemiş. Keyifli güzel bir günde her zamanki gibi çok şükür dolu dolu bir gündü. Size az önce de söyledim, böyle hani kalabalık olduğumda gerçekten bir de alışkın olmadığım için kamerayı elime alamıyorum. Çekim çok yapamadım. Böyle bakalım, birazdan tekrar görüşmek üzere diyorum. Ablamın görümcesi Gökçe Bey'de oturuyor. Şöyle çok güzel kendi bahçesinden taze fasulye getirmiş. Vallahi su gibi. Gerçekten çok güzel. Şöyle bahçelerinden armut toplamışlar. Bunlar da harika. Köy armutu. Ablamlara semizotu ve pazı getirmişler. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğiz. Şimdi sırada mısır keyfi var. Ablama şöyle köy mısırı gelmişti. Az önce çay da içtik. Şimdi mısır yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, saat bire geliyor. Hemdineciğim ve ablam uyumak için odalarına gittiler. Çünkü ablam biliyorsunuz zaten nöbetten gelmişti, yorulmuştu. Hemdine de sabah yedide işe gidecek. Bayağı bir sohbet ettik, güldük, eğlendik. Şimdi kapanışı yapayım istedim. Ee, bugün haberlerde herkes izlemişti. Pınar Gültekin kardeşimizin başına gelenler gerçekten çok çok acı, çok yürek yakıyor. Yine bir kadın cinayeti ve yine hunharca katledilmiş. O kadar üzüldüm, böyle diken diken oldum ki. Bugün Allah var, hem telaşımız vardı. Ee, Instagram'a falan haberlere çok bakamamıştım. Bana Yaren gösterdi haberi. Yani acayip bir üzüldük, kahrolduk. Rabbim ailesine sabırlar versin. Normal ölüm Allah'ın emri ama böyle bir ölüm Allah kimseye nasip etmesin. Ailesine gerçekten sabırlar diliyorum. Her sefer bu son olsun diyoruz ama maalesef bu caniler hiçbir şekilde son bulmuyor. Allah ıslah etsin diyecek bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok üzüldüm.
Bugün yine dolu dolu çok güzel bir gündü. Böyle her şeyi çekemiyorsunuz. Yoksa her şeyi çekebilsem inanın videom çok daha uzun olur. Çok daha akıcı olur ama ama maalesef o telaşla, o panikle her şeye yer veremiyorsunuz. Hatta bugün Songül abla da söyledi. İlla çek bizi falan dedi. Konuşacaklardı. Hem ben çekindim çünkü Songül ablaları tanıyorum ama misafirlerini tanımıyordum. Artık bir dahaki ne diyoruz? Gökçebey'e gidesimiz var. Allah'tan bir şey çıkmazsa bakalım, kısmet olursa. Böyle bir günü daha bitirdik. Yarın çarşamba, büyük bir ihtimalle yarın da ablamda olacağım. Ondan sonra anneme geçerim diye düşünüyorum. Yarın ablam gündüz çalışıyor. beşte gelecek. Ben de artık eniştemle, kızımla güzel ilk önce kahvaltımızı yaparız. Sabah bir şoka gidesim var. Biliyorsunuz şokun aktüel günü. Bir bakacağım, normalde kızartma tenceresi geliyordu. E, bu arada ablam ekmekliği çok beğenmişti. Zaten size söylemiştim, ekmeklik düşünüyordu. Ekmekliği aldım. Çekmek kısmet olmadı. Tezgahta güzel bir yere koydu ama telaştan onu da çekemedim. Artık yarın bir ara gösteririm. Böyle arkadaşlar mutfağı falan toparladık. Ablam da dinlenmeye çekildi söylediğim gibi. Görümcesi de dinlenmeye çekildi. Eniştem de salonda televizyon bakıyor. Biz Yarenciğimle balkondayız. Şimdi videomu editleyeceğim. Ondan sonra yükleyeceğim ve yatacağım inşallah. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Zonguldak'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.